Evet arkadaşlar, Dil Anlatım 4 dersi 3. üniteyle beraberiz. Burada 3. ünitede ilk olarak öğretici anlatımdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Öğretici anlatım adının üstünde arkadaşlar, bir anlatım yapılırken eğer bize bir bilgi verme amacı güdülüyorsa, bir konuyla ilgili bilgilendirmeden bahsediyorsa arkadaşlar, burada öğretici anlatım yapılmaktadır. Peki öğretici anlatım yapılırken bilginin alıcıya aktarılmasında birkaç türlü yol ve yaklaşım kullanılabilir arkadaşlar. Bunları yaparken öncelikle dil göndergesel işlevinde kullanılmaktadır. Açıklama yapılır ve daha çok nesnel cümleleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz. Peki bu nesnel cümleleri kullanırken arkadaşlar dili ne yapmamız gerekiyor? Sade ve gösterişsiz ve pürüzsüz şekilde ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Kullanmamız gerekiyor. Baktığımız zaman Türk Edebiyatı'ndaki öğretici eserlerin ilk örneklerini Uygur metinlerinde görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig, Edip Ahmet Yüknek'in Atabetül Hakaik. Bunlar sonra yine Orta Asya'da arkadaşlar önemli bir şahsiyet olan Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmet adlı eserleri arkadaşlar öğretici eserler olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bununla ilgili soru karşımıza Ağustos 2014'te Türk Edebiyatı'nın öğretici eserlerinin ilk örnekleri aşağıdakilerden hangisinde görülür? Uygur metinleri, Kutadgu Bilig demişiz arkadaşlar. Atabetül Hakaik, Ahmet, bunların zaten hepsi arkadaşlar var. Tabii ki ama ilk dediği için bizim karşımıza ne olacak? Uygur metinleri şeklinde gelecek. Malum bildiğiniz gibi arkadaşlar eski Türklere baktığımız zaman arkadaşlar Uygurlar dönemiyle beraber yerleşik hayata geçiyor ve bu hayata geçmeyle beraber de ilk öğretici eserler, yazılı eserler karşımıza çıkmaya başlıyor. Yine bakın Ağustos 2014'te çıkan aşağıdaki eser Türk Edebiyatı'nda öğretici eserlerden değildir. Ahmediye, Mesnevi, Destan, Muhammediye diye arkadaşlar. Bakın burada destanlar nedir? Dilden dile gelişen metinlere girmektedir. Anonim metinlerdir. Şimdi arkadaşlar öğretici anlatımdan sonra açıklayıcı anlatımdan bahsedeceğiz. Bu anlatım tekniğindeki amaç okuyucuya bilgi vermektedir ve didaktik metinlerde bu anlatım türüne rastlanmakta arkadaşlar. Açıklayıcı anlatımda konunun iyi kavranması ve yazının ana düşüncesinin iyi tespit edilmesi önemlidir. Edinilen bilgiler arkadaşlar her zaman için bize bir konuyu açıklamayla ilgili verir. Peki açıklayıcı metinler yazılırken dikkat edilmesi gerekenler dilin göndergesel işlevde kullanıldığı, ifadeler kesin ve açık olduğu, kelimelerde gerçek anlamlarının kullanılmasıdır arkadaşlar. Düşünceyi geliştirme yolu olarak baktığımızda ise tanımlama, açıklayıcı betimleme, sınıflandırma, örneklendirme, karşılaştırma, tanık gösterme, sayısal verilerden faydalanma gibi düşünceyi geliştirme yollarında ne yapıyoruz arkadaşlar?
Açıklayıcı anlatımda kullanıyoruz. Şimdi örnek sorumuza bakacak olursak Ağustos 2014'te çıkan sorumuzda arkadaşlar genelde öğretici didaktik metinlerde bu anlatım türü kullanılır. Onun için makale, eleştiri yazılar, tarih, coğrafya ders kitaplarında bu teknikten yararlanılır. Yazar okuyucunun bilmediği, düşündüğü bilgileri okuyucuya yansıtmaktadır. Bu anlatım biçimi hakkında hangi anlatım biçimi hakkında bilgi verilmiştir diyor arkadaşlar. Baktığımız zaman zaten gayet açık, açıklayıcı anlatım olduğunu görüyoruz. Bir diğeri ise arkadaşlar tartışmacı anlatım. Tartışmacı anlatımda farklı düşünen kişilerin ve bu kişilerin düşüncelerini arkadaşlar değiştirmek amacıyla kullanılan bir anlatım tekniği. Zıt en az iki düşüncenin olması gerekiyor ve yazarın karşı çıktığı düşünce, diğer ise yazarın kendi düşüncesi olmaktadır arkadaşlar. Tartışma yazıları öznel nitelikteki yazılardır ve çokça arkadaşlar soru cevaba yer verilmektedir. Tartışmacı anlatımda çoğunlukla deneme, eleştiri, fıkra gibi yazılarda ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz. Peki tartışmacı anlatımlarda hangi düşünce geliştirme yollarından faydalanıyoruz diye soracak olursak arkadaşlar, burada karşılaştırma, kanıtlama, tanık gösterme gibi yöntemlere sıklıkla başvuruluyor. Bakalım Ağustos 2014'te çıkan bir sorumuz var arkadaşlar. Hangisi hakkında bilgi verilmektedir diyor. Bir yargıyı, bir düşünceyi daha ya da öneri çürütme, değiştirme amacıyla yazılan yazılardır. Birbirine karşı iki düşünce ele alınacağı gibi bir düşüncenin iki yönü de işlenebilir diyor. Bakın arkadaşlar, karşı düşünce diyorsa burada direkt ne olacak? Tartışmacı anlatım olacak. Bir diğer anlatım türümüz arkadaşlar kanıtlayıcı anlatım. Kanıtlayıcı anlatımda ortaya atılan herhangi bir konu var arkadaşlar. Düşünce, görüş veya yargının okuyucuyu, dinleyiciyi kanıtlama, ispatlama amacıyla yapılan anlatımdır arkadaşlar. Burada inandırma, aydınlatma, kendi görüşünü kabul ettirme gibi amaçlar vardır. Ve tanımlama ve açıklama da önemlidir arkadaşlar. Kelimeler ve kelime grupları gerçek anlamında kullanılır. Dil daha çok göndergesel işlevinde kullanılıyor arkadaşlar. Ve kanıtlayıcı anlatımda önce ortaya atılmış ve kanıtlanması gereken bir konu bulunması gerekiyor arkadaşlar. Peki bu anlatımı yaparken kullandığımız bazı teknikler var. Bu teknikler neler arkadaşlar? Tanımlama, açıklayıcı betimleme, sınıflandırma, örneklendirme, karşılaştırma, tanık gösterme, sayısal verilerden yararlanma gibi ne yapıyoruz arkadaşlar? Düşünceyi geliştirme yollarından faydalanıyoruz. Bakın burada bir örnek metnimiz var. Bunu okumanız sizin için daha da kalıcı olmasını sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi önemli bir başlığımıza geçiyoruz. Bu zarflar, belirteçler arkadaşlar. Zarf nedir? Önce ona bir bakalım. Biz zarfı anlayabilmek için öncelikle sıfatın neydi onu bir hatırlamamız gerekiyor. Sıfatlar isimleri niteleyen veya belirten sözcüklerdir arkadaşlar. Zarflar ise arkadaşlar, Yine sıfatlar gibi düşüneceğiz ama sıfatlar isimleri niteleyen veya belirtirken ki arkadaşlar zarflar ise ne yapıyor? Fiilleri, yani fiilleri ve fiilimsileri ve kendi türünden olan zarflardan önce gelerek bu kelimelerin anlamlarını, durum, zaman, yer, azlık, çokluk bakımından ne yapıyor? Pekiştiriyor ve tamamlıyor. Bu tür sözcükleri arkadaşlar ne diyoruz? Zarf diyoruz. Şimdi baktığımız zaman zarf dediğimiz zaman aklımıza gelecek olan yapı nedir arkadaşlar? Fiildir. Tamam mı? Fiil gelecek aklımıza. Sadece bir yerde sıfatlarla ilişkilendiriyoruz. Onu da zaten yeri geldiği zaman söyleyeceğiz arkadaşlar. Bugün hava çok güzel görünüyor. Burada fiilimiz ne arkadaşlar? Görünüyor. Peki bu fiili anlamca tamamlayan ne var burada? Güzel sözcüğü var mı? Nasıl görünüyor? Güzel. İşte bu şekilde arkadaşlar zarfları anlayacağız. Zarfları arkadaşlar 5 kısımda inceliyoruz. Durum zarfları, zaman zarfları, yer yön zarfları, azlık çokluk zarfları ve soru zarfları diye isimlendiriyoruz arkadaşlar. İlk başta ilk zarfımız arkadaşlar durum hal zarfları. Burada nasıl sorusunu soracağımız için arkadaşlar yanına nasıl olarak yazıldı bu. Yani fiile arkadaşlar nasıl sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap bizim için durum zarfıdır. Peki fiilleri veya fiilimsileri hangi anlamlarla tamamlıyor arkadaşlar? Burada nitelik, sebep, kesinlik, olasılık, yineleme, yaklaşıklık gibi anlamlarla ne yapıyor arkadaşlar? Fiilleri belirtiyor. Şimdi durum zarflarına baktığımız zaman arkadaşlar nasıl sorusunu sorduğumuz sorulardı. Bakalım. Düzenli çalışmak insanı başarıya götürür. Bakın götürür. Burada fiile herhangi bir şekilde niteleyen bir sözcük var mı? Yok. Peki çalışmak sözcüğü var mı arkadaşlar? Çalışmak. Nasıl çalışmak? Düzenli. Şimdi ne oldu arkadaşlar o zaman düzenli sözcüğü bizim için? Zarf oldu. Çünkü niye? Fiilimsiyi de yine niteleyen sözcüğe ne demiştik? Zarf olduğunu söylemiştik. Kürsüdeki konuşmacı etkileyici konuşuyor. Nasıl konuşuyor? Etkileyici. Bakın ne oldu? Zarf oldu. Caddenin karşısında sakin sakin yürüyordu. Yürüyordu. Nasıl yürüyordu? Sakin sakin. İstanbul Boğazı'nı yüzerek geçti. Nasıl geçti? Yüzerek. Bakın arkadaşlar, fiilin veya fiilimsinin sebebini, niteliğini, ondan sonra nasıllığını, bunları arkadaşlar cevap veren zarflara, bu anlamda tamamlayan zarflara ne diyoruz? Durum, hal zarfları diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir uyarımız var. Bunu dikkate alalım. Sebep, kesinlik, olasılık, genelleme, yaklaşıklık gibi anlamları belirten sözcükleri durum zarfıdır. Mutlaka ders çalışacağım. Burada ne var arkadaşlar? Kesinlik anlamı. Belki size gelirim. Olasılık anlamı var. Adam böbrek yetmezliğinden aylardır diyaliz makinesine bağlı yaşıyor. Burada ne var arkadaşlar? Sebep anlamı var. Yani farklı farklı anlamlarda ne yapabiliyor? Katabiliyor arkadaşlar.
Bakın çıkan sorumuz Ağustos 2014. Küçük çocuk sürüye gelen kurda cesurca yaklaştı. Alt çizili sözcüğün zarfın türü nedir? Burada fiilimiz var mı arkadaşlar? Var. Hangisi yaklaştı? Şimdi soralım. Nasıl yaklaştı? Cesurca. Cesurca sözcüğü o zaman ne oldu arkadaşlar bizim için? Durum zarfı oldu. Bir diğer zarf türümüz arkadaşlar zaman zarfları. Yani fiili veya fiilimsi zaman anlamından tamamlayan zarflara zaman zarfı diyoruz. Burada ise karşımıza ne zaman sorusu geliyor arkadaşlar. Ne zaman sorusunu fiile sorduğumuzda aldığımız cevap bizim için ne oluyor arkadaşlar? Zaman zarfı oluyor. Yani zaman anlamında ne yapıyor? Fiili tamamlamış oluyor arkadaşlar. Bakalım örneğimize. Sabah mutlaka spor yaparım. Ne zaman spor yaparım? Her sabah. Akşam size gelmeyi düşünüyoruz. Ne zaman gelmeyi düşünüyoruz? Akşam. Ali az önce seni sordu. Ne zaman sordu? Az önce. Şimdi oraya gidip onu ziyaret edeceğim. Ne zaman ziyaret edeceğim? Şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiile sorduğumuz ne zaman sorusunu. Yeter ki siz fiili bulun ve soruyu sorun. Soruyu sorduğunuzda cevabı zaten direkt alıyorsunuz ve doğru cevabı bulmuş oluyorsunuz. Bu yıl ilkbahar erken geldi. Ne zaman geldi? Erken. Hafta sonu arkadaşlara balığa gideceğiz. Ne zaman gideceğiz? Hafta sonu. Bunlar da gördüğünüz gibi arkadaşlar ne zaman sorusuna cevap veriyor. Ağustos 2014'te çıkan sorumuza bakalım. Fındıkları hızlı hızlı topluyordu ki hemen satabilsin cümlesinin altı çizili zarfların türü nedir? Şimdi burada iki tane zarf var. Bakıyoruz. Satabilsin. Nasıl? Bakın arkadaşlar. Topluyordu. Nasıl? Hızlı hızlı. Satabilsin. Ne zaman? Hemen. Bakın birisini buradan aldık, birisini buradan aldık. O zaman ilki hızlı hızlı ne oldu arkadaşlar? Durum. İkincisi hemen sözcüğü ise ne oldu arkadaşlar bizim için? Zaman zarfı oldu. Evet arkadaşlar, üçüncü zarfımız yer yön zarfları. Yani bir yer bir yön bildiren fiili bu şekilde tamamlayan sözcükleri ne diyoruz? Yer yön zarfı diyoruz. Ve nere sorusuna cevap. Bakın nereye değil. Nereye derseniz birazcık karışıyor. O yüzden nere olarak öğrenirseniz sizin için daha kolay olur. O zaman bunlar fiillere ve fiilimsilere yer yön bakımından belirten zarflardır arkadaşlar. Ve nere sorusu soruluyor. Peki başlıca yer yön zarfı olarak kullandığımız sözcükler var mı? Evet var. Bunlar ileri, aşağı, geri, yukarı, beri, içeri, dışarı, öte, bu gibi sözcükler bizim için arkadaşlar yer yön zarfı olarak kullanılıyor. Adımını ilk önce o ileri attı. Nereye attı? İleri. Bakın eğer ki ileriye deseydi o zaman olmazdı. Buna lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Bakın ileriye deseydi olmazdı. Niye? Çünkü ileriye dediğimiz zaman ileriye sözcüğü bir mekan bildirmektedir. Mekan bildirdiği zaman yön bildirmediği için arkadaşlar bizim için hatalı oluyor. Ve genellikle buradan özellikle hem açık lise sorularında hem üniversite sorularında buradan çeldiriciler çok fazla geliyor. Bunlara dikkat edin. Düşmeyelim arkadaşlar bu hatalara.
Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Bakın tükürsen tükürsen. Nere? Yukarı. Nere? Aşağı. Yaşlı adam birden geri döndü. Döndü. Nere? Geri. Misafirler biraz bekledikten sonra içeri girdi. Nere girdi? İçeri. Hep birlikte dışarı çıkıp gezdiler. Nere çıkıp dışarı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne olmuş oldu bizim için? Bunların hepsi birer yer yön zarfı olmuş oldu. Ve sorumuz neydi? Nere? Nereye olursa problem yaşarız arkadaşlar. Bakın bu uyarımızda da zaten buna değinmiştik. Yön bildiren kelimeler çekim eki aldıklarında zarf olma özelliklerini yitirip isim olurlar. İçeri girdi, zarf, içeriye girdi, isim. Yukarıya çıkardı, yine aynı şekilde ne oluyor arkadaşlar? İsim olmuş oluyor eğer çekim eki aldıklarında. Şimdi başka bir yorumumuz daha var arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Yer yön bildiren sözcükler bazıları işaret sıfatı olarak da kullanabilmektedir. Sıfat olan sözcükler bir isimden önce geldiği için buna dikkat edeceğiz. Biraz yukarı kata çıkmak istiyorum. Bakın hangi kat? Yukarı kat. Ne oldu? İsmin önüne geldiği için sıfat oldu. Buna da ne yapacağız arkadaşlar? Dikkat edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir diğer zarf çeşidimiz de nicelik, yani azlık çokluk zarfı. Burada ise sorumuz ne kadar sorusunu soruyoruz. Ne kadar sorusunu sorduğumuzda arkadaşlar bize ne yapıyor? Cevap olarak geliyor. Fiil veya fiilimsi, sıfat veya zarfları miktar yönünden tamamlayan zarflardır. Burada dikkat etmemiz gereken şu arkadaşlar. Şimdi fiil ve fiilimsileri tamamlıyor dedik ya. Azlık çokluk zarflarında arkadaşlar sıfat ve kendisi gibi zarf olanları da tamamlıyor. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Öncelikle ilk örneğimizi bir verelim. Başarmak için çok çalışmalısın. Ne kadar çalışmalısın? Çok. Onunla az ilgilendiğini söyledi. Ne kadar ilgilendiğini? Az ilgilendiğini. Sınıfın en çalışkan öğrencisi Ayşe'dir. Bakın ne kadar çalışkan? En çalışkan. Bunların hepsi bizim için normal ne kadar sorusunu sorduğumuzda fiil veya fiilimsi arkadaşlar aldığımız cevap. Şimdi gelelim daha demin bahsettiğimiz şeye arkadaşlar. Bugün toplantıda daha yavaş konuştuk. Konuştu. Nasıl? Yavaş. Zarf sözcüğü mü arkadaşlar bu yavaş? Evet. Ne kadar yavaş? Daha yavaş. İşte kendisi gibi zarf olan sözcükleri de ne yapar dedik arkadaşlar? Biz tamamlar dedik. Bu kendisi gibi zarf olan bir sözcüğe örnek oldu arkadaşlar. Mesela bakın en güzel yıllarımı onun için harcadım. Bakın nasıl yıl? Güzel yıl. Güzel sözcüğü sıfat mı? Evet. Bakın güzel sözcüğü burada sıfat.
Peki ne kadar güzel en. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfatların önüne gelerek de ne yapıyor? Bir derecelendirme yapıyor. O yüzden buna da ne diyoruz arkadaşlar? Miktar zarfı diyoruz. O zaman bir fiillere geliyor, fiilimsilere geliyor. Kendisi gibi zarflarla beraber kullanılabiliyor. Bir diğeri de arkadaşlar sıfatla beraber kullanılması. Şimdi bir uyarımız var arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Daha, en, çok sözcükleri üstünlük belirtici olarak da bilinir. Sen çık biraz hava al. Benimle pek ilgilenmedi. Bana domates 2 kilo verir misin diyor. Domatesten 2 kilo verir misin? Bunlar arkadaşlar yine azlık çokluk zarfı olarak kullanıyoruz. Arkadaşlar son zarf türümüz soru zarfları. Soru zarfları ise bir cümlede fiilin anlamını veya fiilimsinin anlamını arkadaşlar soru bakımından tamamlayan zarflardır. Baktığımız zaman arkadaşlar soru kelimeleri ne, ne zaman, ne kadar, nasıl, niçin, ne diye ve ne biçim diye karşımıza çıkıyor. Geçen hafta beni neden aramadın? Bakın buradaki neden sözcüğü ne oldu? Niçin aramadın değil mi? Eğer ki sorumuz fiille alakalı, yani yapılan veya yapılacak fiille alakalıysa arkadaşlar burada neden bahsedeceğiz? Soru zarfından bahsediyoruz. Bakın yine niçin giderken haber vermedin? Ne zaman? Soru neyle alakalı? Gitmekle alakalı. O zaman bu ne oluyor? Soru zarfı. Peki bunun başka bir yolu daha var arkadaşlar. Bunu cevabı verin. Cevabı verdiğinizde verdiğiniz cevap eğer zarfsa arkadaşlar soru da ne olmuş oluyor? Soru zarfı olarak kullanılmış oluyor. Bakalım bir örneğimize. Ne yapıyorsunuz? Bakın ne yapıyorsunuz dediğimiz zaman arkadaşlar burada ne oluyor? Soru yoluyla tamamladığı için yine soru zarfı oluyor. Ne zaman balık tutmaya gideceğiz? Yarın balık tutmaya gideceğiz. Bakın cümleyi yazalım. Yarın balık tutacağız diye devam ediyoruz. Ne zaman? Yarın. Bakın verdiğiniz cevap ne oldu? Zarf oldu. Verdiğiniz cevap zarfsa arkadaşlar sorduğunuz soruda ne olacaktır? Zarf olacaktır. Şimdi burada dikkat etmemiz gerekenlerden bir tanesi soru yolu kullanılırken arkadaşlar zarflar, zamirler ve sıfatlarla da sorular yapılabildiği için burada zarfın durumuna ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Soruyu sorarken eğer ki fiile sormuşsak arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Soru zarfından bahsetmiş oluyoruz. Şimdi sorularımıza bakalım birazcık da. Bakalım ikinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Temmuz 2013'te sorulmuş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde durum zarfı vardır? Durum zarfı deyince hemen şöyle nasıl diye yazalım arkadaşlar. Nasıl? Yarın size uğramayı düşünüyorum. Nasıl'a cevap var mı? Yok. Alet dediğin işte böyle hızlı koşar. Nasıl koşar? Hızlı. Bakın direkt cevap Bursa oldu arkadaşlar. Bakın dördüncü soruya bakalım.
Avcı bu acayip taşıda binerek yavaş yavaş yol alır cümlesindeki yavaş yavaş zarfın çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Nasıl yol alır? Yavaş yavaş. Hemen durum. Ve arkadaşlar burada da size söylemek istediğim şu var. Genellikle sorularda çıkarken, bu açık lise soruları çıkarken çoğunlukla durum zarfını soruyorlar arkadaşlar. Buna da dikkat ederseniz sizin için faydalı olur. Bakalım başka. Mesela bakın burada zaman zarfını sormuş. 5. soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman zarfı vardır? Çocuklar içeri girdi mi? İstersen hemen gelirim. Canan çok güzel bir kızdır. Kemal yavaş yavaş yürümeye başladı. Bakın gelirim. Ne zaman gelirim? Hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten siz eğer soruyu sorarsanız, soruyu sorduğunuz takdirde cevabı hemen ne yapabiliyorsunuz? Alabiliyorsunuz. O yüzden hiç problem etmeye gerek yok. Sadece ve sadece sorularını sormanız yeterli. Evet. Mayıs 2010'da çıkmış arkadaşlar. Karınca sular, karnına sular hücum eden köpek balığı biraz sonra ölür. Bakın ne zaman ölür? Biraz sonra. Ne zaman sorduğuma göre hemen zaman anlamında olduğuna göre hemen ne yapıyorum? Zaman anlamında olduğu için zaman zarfını işaretliyorum arkadaşlar. Mesela bakın Ağustos 2010, 2009'a çıkmış bir soru arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde yer yön zarfı vardır? İstersen hemen gelebilirim. Koşarak yukarı çıktık. Nereye çıktık? Yukarı. Ne oldu? Direkt cevabımız. Nasıl çıktık? Koşarak. Hem durum zarfı var hem de yer yön zarfı var arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.